Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle içinde iğne saklayabileceğiniz minik bir cüzdan yapımı paylaşacağım. Ama cüzdan yapımına geçmeden önce sizlerle beraber kumaş çekilişinin sonucuna bakmak istiyorum. Ben ilk defa çekiliş yapacağım için böyle çok şeffaf bir çekiliş yaptığımı herkese göstermek istedim. Kimsenin aklına soru işareti kalmasın istiyorum. Onun için internet üzerinden çekiliş yapacağım ve bunu da sizinle paylaşacağım. Öncelikle çekilişin kazananlarını belirleyelim. Daha sonra da cüzdan yapımına geçebiliriz. Ben şimdiden söyleyeyim, eğer videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve videolarımın devamını görmek isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Gördüğünüz gibi çekilişi yapmak için böyle bir site buldum. Kumaş çekilişi olarak ismimi yazdım ve burada da katılımcıların listesi var. Yaklaşık 2800 kişi katılmış. Çok teşekkür ederim ilginiz için. Listede hem YouTube yorumları hem de Instagram yorumları var. Ben bunları haksızlık olmasın diye tek bir çekilişte birleştirmek istedim. Onun için liste tamamen karışık. Kim kaç tane yorum attıysa o kadar ismi yazıyor burada. Yani mesela 3 tane yorum yaptıysanız adınız 3 kere yazıyor. 3 tane çekiliş hakkınız var. Kazanan sayısını yazıyorum buraya 3 kişi olarak. Ve yedek sayısını da 3 olarak yazıyorum. Eğer asil kazananlara ulaşamazsam yedeklere ulaşmayı deneyeceğim. Şimdi çekilişi yapıyorum. Dım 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 dım. Birazcık heyecan verelim falan. <laughs> Dım dım ve dım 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 dım. Ve sonuçlar bu şekilde. Birincimiz Nevre Sema ZS. İkincimiz One Woman. Bayağı ironik bir isim olmuş bu arada bu. Üçüncümüz ise Okyay Melike. Yedeklerimizde gördüğün gibi burada yazıyorlar. Eğer asillerden birine veya birilerine ulaşamazsam yedeklere sırasıyla ulaşmaya çalışacağım. Eğer bu videoyu izledikten sonra size hala ulaşmadıysam lütfen bana Instagram veya mail yoluyla ulaşın. Her videomun açıklama kısmına iletişim bilgilerimi yazıyorum zaten. Umarım kumaşları güzel günlerde kullanırsınız. Güzel güzel şeyler dikip mutlu mutlu giyersiniz. Çekilişi kazanamayanlar için hatırlatayım, bu ilkti ama asla son çekilişim değildi. Şimdi dikiş kutumuzda çok işe yarayacak mini cüzdanımızın yapımına geçebiliriz. Bu minik iğne cüzdanı için 2 tane kumaş kullanacağım. Kullandığım kumaşlar bebek kumaşı diye geçiyor. Böyle nevresimli kumaş satan bir yerden almıştım. Öncelikle gri kumaşımdan 10 santime 28 santim bir dikdörtgen çiziyorum. 28 santim yapmamın sebebi cüzdanımı 3'e katladığımda kapak kısmı biraz ortada bitmesi. Yani uzunluğu ne kadar istiyorsanız 3'e bölünen bir sayıdan 1-2 santim daha az keserseniz aynı hesaba çıkıyor. Genişliği tamamen size kalmış. Bana 10 santim yeterli geldiği için 10 santim yaptım.
Daha sonra mavi kumaşımdan da aynı ölçüde parça kesiyorum. Kestikten sonra parçalarım üst üsteyken bu şekilde ikiye katlayıp bir kenarının ucunu bu şekilde yuvarlatarak kesiyorum. Burası cüzdanımızın kapağı olacak. Kumaşlarımı yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste koyup bir kenarı açık bırakmayı unutmadan gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikip sürfile çekiyorum. Diktikten sonra ters çevirdiğimde pot durmasın diye yuvarlak kısma minik minik çıtlar atıyorum. Ve düzüne çeviriyorum. İçerideki dikişi dibe iterek kenarlarını tekrar iğneliyorum. Ve kenarları düzgün dursun diye güzelce ütülüyorum. Ütüledikten sonra alt kısmı açık bıraktığım yere iki parçayı da içeri doğru kıvırarak iğneliyorum. Gösterdiğim yerden düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra cüzdanımı bu şekilde katlaya katlaya oluşturacağım. Ve böyle görünecek. İçerideki cebi oluşturmak için alt kısmında bir kez katladığım bölümün kenarına iğne takıyorum. Ve parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Cüzdanımın kapağına düğme dikeceğim. Düğme yerine çıt çıt veya cırt cırt da kullanabilirsiniz. Böyle peş peşe söyleyince biraz tuhaf oldu ama ne olduklarını anlatabildim sanırım. Düğmemin boyutuna göre ilik açıyorum. Eğer ilik açmayı bilmiyorsanız sağ üst köşedeki videoda ayrıntılı bir şekilde anlattım. Oradan bakabilirsiniz. İliğimin ipliklerini temizleyip ortasında açıyorum. Ve katlayıp düğmemi dikmem gereken yeri iliğimin ortasındaki delikten kalemimi sokup işaretliyorum. İşaretlediğim yere düğmemi dikiyorum. Düğme burada cep olması için birleştirdiğim yerin iç kısmına gelecek ve dikiş kısmı hiçbir şekilde görünmeyecek. Ve düğmemi de diktikten sonra cüzdanım hazır.
Ben cep kısmına makine iğnelerimi koymayı tercih ettim. Siz tabii ki bunun farklı boyutlarda farklı amaçlar için de yapabilirsiniz. Uzunca bıraktığım orta kısma da iğnelerimi takıyorum. Benim gibi dikiş iğnelerini kutuya koymaya üşenip sonra da hepsini kaybedenler için bence çok kullanışlı bir parça. Ve cüzdanımın yapılışı bu kadardı. Gördüğünüz gibi çok basit ve pratik. Videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında fikirlerinizi benimle paylaşmayı ve videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.